Pardon, rahatsız ediyorum. Oturabilir miyim? Böyle aniden karşınıza çıktığım için bağışlayın fakat içinde bulunduğum durumun izahı inanın çok zor. Çok saçma göründüğünün farkındayım fakat ben gelecekten işaretler taşıyan bazı rüyalar görüyorum. Rüyamda bu adamın burada bir cinayet işleyeceğini gördüm. Ve öldüreceği kişi sizsiniz. O yüzden hemen burayı terk etmemiz lazım.
Nasıl yani? Nasıl böyle bir şey olabilir? Bir erkek bir kadınla tanışmak için nasıl böyle bir saçmalığa başvurabilir? Kusura bakma ama ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Beni arayacaksın değil mi?
Bu arada ben Bora. Benim hobim de bu. Çapkınım. Bu da geceyi birlikte tamamladığım bir başka mutlu kadın. Bu kadınlardan o kadar çok ki, inanın. Önce talihliyi seçiyorum, sonra onu mutlu ediyorum. Dedim ya, benim hobim de bu. Kadınları mutlu ediyorum. Suç mu? Değil. Tabii başından beri böyle profesyonel, böyle tecrübeli bir çapkın değildim. Üniversiteyi bitirdiğim yıl hala tek bir sevgilisi bile olmamış, tek bir kadınla bile en ufak yakınlaşmada bulunamamış, kısaca ezik bir tiptim. Öyle ezik, öyle şanssızdım ki arkadaşlarımın para karşılığı beni milli etme çabaları bile elime yüzüme bulaşmıştı. Çorapları da çıkarıyor muyuz abla?
Ne ablası ulan?
Abi?
Aslında benim istediğim milli olmak da değildi. Ben sadece onunla olmak istiyordum. Aşıktım ona. Hem de yıllardır. Yıllardır onunla aynı okulda, aynı sınıftaydım. Ama tek bir kelime bile edemedim yanına gidip. Çünkü ben doğru olanı yapmaya çalışan, düzgün biri, efendi biri olmaya çalıştım hep. Ama geç kalmıştım. Çünkü o tanıdığım en piç adamla birlikteydi. İşte o an farkına vardım. Kadınlar efendi adam yerine piçleri tercih eden garip canlılardı. Ve o an kararımı verdim. Piç olmayı öğrenip onu elde edecektim. Ama nasıl?